Selamun aleyküm Bilal emmi. Aleyküm selam Kıdır. Nasılsın? İyiydik, iyi olsun be emmi. Senden ne ne yok. Çoluk çocuk nasıl inşallah? Niye geldin la buraya? Torpaklar için tabii ki emmi. Neye geleyim ki başka? Torpakları ver, bu olay burada bitsin. Uzatmayalım. Ben toprak moprak vermem sana. <gülüyor> Benden <laughs> hiçbir sikim alamam. Seve seve vermezsen sike sike vereceğim. Arhamda duran baba yiğitleri görüyor musun mu sen? Adamın anasını sikerler valla. Ee, kalabalık olabilirsiniz. Ney ney? Kalaba mı? Hamza! diye medellam Süleyman'ın. Ne oldu? Aceleniz ne? Bir u bekleyin. Ağlayacak oh. kimi görürsün? Abi Süleyman'ın işi var bir Ne işi lan? Paraya gitmiş abi kendisi. <gülüyor> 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 Ananı sekiz. Kötü Süleyman'ı görüyor musun bana? Atmış karı amına mına Vurmuş bana. Sabah çiçeği gibi de seni görünüyor ya. Vay amına koyun. Biz ne zaman çıkacaksak? Kimsin lan? Bebek! Sikim ağrıyor yav. Nasıl siktiysem karıyı. Beni Bilal emmi gönderdi. Derhal senin yanında görmek istiyormuş abi. Bek sinirliydi abi valla. <laughs> amına koyaydım ya. Seni bekliyorlar tövbe ya tövbe. Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya. Bütün sülalen böyleymiş abi galiba. Özellikle de deden bek sikicidir benim. Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Sikişmek sana göre bir sanat değil mi abi? Sanat. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi? Böyleyince sen de tiksensin yiyen. Hadi eyvallah. Sıla, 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 sıla. Selamünaleyküm beyler. Neredesin lan? Çağıran Hı? İki tane karı vardı. Anca bitti işim. Süleyman! Gelin bu işten vazgeçek. Telefonmasın olmasın bunca babayı Süleyman. Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceğim Süleyman? Amına kor valla. Kılıç kuşananındır emmi, Çekil yolumdan. Bir ananı sikiyim de gör, ay oğlu oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikecek gaha anasını. Hadi! Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden! <gülüyor> <gülüyor> Ya Allah! Destur! Aha anasını siktim vallahi. Ya Ah! Ah! Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak. Ne yaptın sen yiyen yav? Sarıların sülü derler bana bu topraklarda. Sarıların mı? Sarıların sülü sen misin? Bileydim. Vallahi de hoş sizi. Şunu al. Al oğlum çekinme. Asa senin olsun dayı, götüne sokarsın. Götü de bek kalmış bedaven gibi yavrum.